Woo. Aa, bu da yeni şarkı. Ah, ah, yeah, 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 yeah. Ah, ah. Ça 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 çalsın davul çalsın. Vakum dengi dengini bırak bebeler gelip yapsın. Vakum benle cenk yok, yollar bizim kum diler sana kaktüs. Dert çelenk azıcık sessiz az sus bir pezevenk bilirim konuşulur arkamdan konu uzun sorunlarınız boş konuşursak yoruluruz. Bulamadım olurunu, bulamadım bulanı yolunu çıkmaz. Lanet bir sokak gibi, yaşanımı yaşamak psikopat işi. Çapabilir benim kilovat sinir ama kaldırmaz kafamla buna artistik ha. Her an dönebilir devran, her an seni gömebilir Sercan. Her an her an para sözüdür, her an zengin nerede para kölesidir ellam. Onun için bu kadar savaş, yaşamanın anlamı bu mu arkadaş? Anlamı düşünüp baktım uzakları, öğrenmek istemek beni ufak yapar ama İsterdim isterdim giderdim de bileyim.
yine de
Ay. İsterdim isterdim ki kendime geleyim. Ah. Sırf istedim diye istediklerim gerçek olur mu lan? İstemek istemsizlik yaratır kapatır yolunu da. Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Ah, istediğini bildiğin şey senin için işte iyi değildir. Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil.
Belki Senin için işte iyi değildir.
istediğini ah ah. Dönüp el açarı tanrıma derim ona kaka bana geç kıyanı. Cebim dolu değil bile boş, ister istemez dinlenirim çalarım bir eşkıyayım. Dolanıp durup ara sebep ara neden dön dolaş yürüyerek gez diyarı. Eski yarı bile şimdi yaşamazsan deme sakın neyini yanlış. Götürecek çünkü yanlışlar doğruları sıra gibi hayat atmak zor. Doğru adımı ne yaparsam yapayım düzene borçlu kalırım. Ama geçmiyor bunalımım çözümüyle, peki bunu istemek mi? Biraz daha fazlasını istemek mi? Ömrümün yarıdan çok krizle geçti ve ben istedikçe her şey daha izbeleşti. Anlatırım beni burada işte hepsi. Yaşamazlarından bana iyice espri. Her şey iyiyken bile istemezlik. Bir şey yoksa bile sakın isteme hiç. Sana yettiğin dua bile belki. Hepimizde iyi niyet bile renkli. Ben her gün kafamı iyice kestik. İstediğini bilmeden istemek hiç.
İstemek
Yeah. İsterdim isterdim giderdim ne bileyim. Yeah. İsterdim isterdim ki kendime geleyim. Oh, oh, oh. Sırf istediğini niye istedikleri gerçek olur mu lan? İstemek istemsizlik yaratır kapatır yolunu da. Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğini bildiğin şey senin için hiç de iyi değildi. Yeah. Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil.
Belki istediğini bildiğin şey senin için işte iyi değildir.
Yeah. Sağ olun. Benden bu kadar. Sağ olun. Ankara işte bu, işte benim şehrim, lanet olsun. Koçlarım benim be. Abo. Sağ olun, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.